Bir açıklama videosu. Arkadaşlar benim hem kanalım Roblox ve P K X kanalı oldu. Yani herkesin Roblox'u çok seviyorum. P K X'yi de ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden size bir açıklama yapmak istediğimi demek istiyorum. Açıklamam arkadaşlar çok basit. Hemen iki saniyede söylemek isterim. Açıklamam arkadaşlar hem e, P K X'de normalde P K X kanalı olarak kalacağım. Ama maalesef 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 ara sırada Roblox videoları yayınlayacağım.
Ama hızlı ol yani.
Çünkü abonem şu anda artıyor. Benim video hazırlamakta zorlanıyorum.
Bayağı bir
Ben videolar çekeceğim. O abonelere özel video yayınlayacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani yapabileceğim bir şey yok. Ne diyebilirim? Yapabileceğim bir şey kalmadı. Sadece bunu yapabiliyorum. Yapacak bir şey yok.
Annemin adını koyalım, Miray olsun.
Olmaz aşkım, senin annen hala yaşıyor zaten. Benim annem vefat etti.
Aşkım yani vefat etti diye Hayriye mi koyalım kızımızın ismini?
Ya bana bak, sen benim annemin adını beğenmiyor musun? Ne güzel ismi var işte.
Yok aşkım, beğenmemek değil de yani günümüz isimlerinden koyalım. Ne bileyim, Elif olur, Çiçek olur, Su olur, Toprak, Hava, bir şeyler koyarız işte.
Hayır, tamam tamam, seninle tartışamayacağım şimdi Arda. Zaten canım burnumda. Bir de tartışmak istemiyorum ya.
Tamam o zaman bir oyuna girelim.
Karar Erken. Neyse, eve de geldik, girelim hadi içeri. Çocuklara da bahsedelim bu durumdan. Daha onlar bir kız kardeşlerinin olacağını bilmiyorlar.
Ali abi bak, televizyonu böyle işte. Daha güzel gözüküyor.
Tamam girl kill. Tamam çıkar.
Konuşuyorsun ya.
Bir akım gördüm. O akımı deneyeceğiz.
Ya sana böyle bir yetenek versin yani. Bunu neden kullanmayayım ki? Yani televizyonu daha iyi görebiliyorum. Ya Efekan boş yapmayı bırak be, kalk şuradan. Çocuklar biz geldik. Evde misiniz? Buradayız anneciğim, buradayız, gelin. Yeni yeteneğimi görün, şu halime bakın. Efekan yapma oğlum, öyle kalacaksın. Aa, kafam. Oh iyi oldu, al sana yetenek. Bir şey olmadı ki, sapasağlamım. Anne siz neredeydiniz ya? Çocuklar aslına bakarsanız size bir haberimiz var. Ay şöyle oturayım da yoruldum artık. Vallahi sabahtan beri ayaktayız. Anne sen ne çok kilo almışsın ya. O göbek ne öyle?
Efekan düzgün konuş.
Anne ne oldu ya? İyi misin? Çocuklar kardeşiniz olacak. Hem de kız kardeşiniz. Ne? Ne? Gerçekten mi?
Baksanıza bir sürü şey aldık.
Anne şu anda karnında değil mi? Dur bakayım dinleyeyim.
Dın tır tar tara. Dın tır tar tara. Bu akımı deneyeceğim.
Dur bakayım belki tekme falan atar.
Deneyeceğim biraz daha. Neyse bu kadar. Sizi seviyorum. Bye bye.
Oh iyi oldu.